Bozo, aferin oğluma benim. Seviyorum seni genç oğlan. Bir de ağırlık taktık sana. Yorul diye iyice bir. Ekip dışarıda arkadaşlar. Kalesi. Hinora'nın kız kardeşi. Ben Akça diyorum. Bizim Kangal Father grubundaki arkadaşlar e, Elmas diyor. Herkes bir isim takmış ona. Bizim çakıl taşımız. Akça Hanım. Akça. Bu da Firuze. Yeşil dil Firuze. Dursalar da rahat çekebilsem. Hinora. Bu Bozo'nun yavruları arkadaşlar ekstra, yani ekstra bir kalın kemikli, ekstra elli ayaklı çıkıyor. Bozo bakın kendisi de kalın bir köpek yani. Boy olarak çok çok yüksek bir köpek değil ama babası Dinohan, Dinohan ekstra kalın sallı bir köpek. Kendisi tabi merada kuru ekmekle büyüdüğü için tam anlamıyla gelişimini sağlayamamış ama yavrunu çok güzel yansıtıyor. Kurtçudan şimdiden ki, yani babası kadar oğlu. Kurtçudan'ı da bir gidelim salalım. Ondan sonra araya da şey tamirat tadilat videolarını sıkıştırırım. Bozo dur yavrum. Bozo kulübesini dağıtmıştı. Üstünü yanını. Üstünü çaktık, altını çaktık. Bir daha tekrar sağlamlaştırdık. Tabii yeni kulübe şart da işte biz kısıtlı imkanlarla ne kadar sabitleyebilirsek. Şöyle normalde aslında ağaç, ağaçtan daha ön tarafta duruyordu. Biraz onu geriye aldık. Kadir Kangales Turkos gelmişti. Sağ olsun. Geriye aldık şey giriş kısmını. Böyle ağaca dayadık. Güzel alttan bir tahta attık. Şu iki tarafı desteklerinde. Alttaki tahta çürümüştü işte. İdareten buraya bir parça attık. Sağ taraf da oynuyordu. Orayı sabitleştirdik. İki tarafı zaten sabitledik. Sonra bu yan taraf çıkmıştı. Orayı yandan üstten çivilerle destekledik. Burası da duruyor. Kulübe güzel. Tabi Bozo Efendi geri üstüne atlamazsa inşallah. Cıvıltıyor o da yani. Hareketli ya, psikopat ya illa. Egzantrik hareketler yapacak ya. Aslanım benim. Sonra suyu da var. Neyse bakalım. Bozocuğum. Bak. Tamir ediyoruz diye ikide bir de dağıtma şurayı, tamam mı? Canımı sıkma benim, hadi. Kurtçu Doğan'ın habire söktüğü paleti de hallettim. Arkadan bir tane daha ince paletlerden çaktım. Ondan sonra üstüne de normal kendi burada dağılan paletini çaktım. Şöyle ikili oldu. Ortadan alttan şu tahtaya çaktım paletin yanlarını. İkisinin de. Tabi ağaca çivi çakmıyoruz. Ağaca da bağladım yukarıdan. Sonra bağladığım yerin ucunu çivi çaktım.
Çelik gibi oldu. Ondan sonra şurada kalın ip vardı. Onu da oradan doladım, sıktım. Sonra en son oraya da şey yaptım. İki taraflı çivi çaktım, doladım böyle. İp ayrılmasın diye. Ondan sonra uzun bir şey lazımdı. Kaynak elektrotu vardı, onu çaktım. İşte onu tutuyor idareten de olsa. Bakalım göreceğiz. İnşallah dağıtmaz bir daha. Elektrotu da böyle iki taraflı çaktım. Burayı da buradan sağlamlaştırdık. Şöyle yukarıdan sardık. Tam tutar onu ya. Zaten kurtçudan daha enik. Çok da zarar vereceğini düşünmüyorum. Ekip mutlu. Ekibi de çekemiyoruz tabi. Etrafımda koşuşturdukları için. Gel. Bak bak kaşınıyor. Malinoalara bak. Bunlar da burada bekçilik yapsın diye alıştırıyoruz. Bakalım göreceğiz. Ee, Zoro'nun oğlu. Zoro gel buraya. Veliaht Zoro. İleride Bozo'nun kızlarına, işte Kalesi'ye, Prenses'e, diğer dişilerimize eş olacak. Gel Zoro. Zoro tabi biraz ekibin dışlananı galiba. Pek anlaşamıyor. Tabi diğerleri hep yavruluktan kardeş kardeşe büyüdüğü için daha iyi anlaşırlar. O biraz sonradan geldiği için dışlanıyor ister istemez. Kalesi'nin kızları. Son kalan iki kız kardeş. Çok güzel enikler ya. Bir de renk tonajları, kafa karalıkları çok hoş. İkisi de damızlık, inşallah büyüyecek. Firuze çok güzelsin kızım. Yalnız Firuze'nin kafasında bir yara var. Geçen gün bir arbede çıktı bizim. Diğer kirpinin kızı tarafından araya kaynadı yani. Böylelikle nerede ne yapacaklarını, kime ne kadar yanaşacaklarını, köpeklerle nasıl iletişim kuracaklarını öğreniyorlar. Yavru sahiplendirdiğimiz yerlerde özellikle mesela hatta diyorum ki köpekleri salın. Ha, enik bu ne olur mesela karşı taraftan uf, tabii ki de çok ezileceği durumlara, pozisyonlara sokmayın ama yeri gelecek enik dişte görecek, dişte yiyecek, canın yanmasının, işte karşıdaki bir köpeğe nasıl yanaşılması gerektiğini iyi öğrenecek. Burada da Kurtçu Doğan. Ağzını kafanı yerim senin kurtçu. Çok güzel. Dinozorun torunu seni. Dinozor musun? Yani köpekleri sosyalleştirmek lazım. Diğer köpeklerle tanıştırıp dışarıda ne yapması gerektiğini, köpeklerle nasıl anlaşması gerektiğini öğretmek lazım. Kurtçu Doğan. Seni bir açayım oğlum. Koş.
İyi de koşar yani bu fiziğe göre. Ayı gibi bir şey. Bakmayın öyle yani kilolu şey olduğuna. Uçar gider. Kemikli ya Bozo. Güzel kemikli yavrular veriyor. Aferin oğlum. Burada da Mihriban. Köpeklere de böyle değişik güzel isimler takarız. Yine bizim Kirpi sülalesinden. Kirpi Serbülent abinin deyimiyle turnusol kağıdı gibi köpek, kime çekersen ondan kendinden karıştırıp çok muazzam yavrular veriyor. Bizim de zaten emektarımız. Burada da kurt kafa dağcı. Dağcı. Aferin oğluma. Hadi bakayım. Kim o dağcı? Havuzu açtık biraz dolsun, köpekleri de bağlamadan. Hem serinlesinler, yatarlar. Hem de hayvanlar faydalanır sudan. Şimdi biraz çamur, bataklık ama köpekler hasta oluyor buna bak. Bozo mesela çamur içinde yatıyor, hayvan seviyor. Biz de sürekli takviye dolduruyoruz. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, köpeklere güzel ekmeklerle, simitlerle, bir de artı güzel proteinli, probiyotikli sütlerimiz var. Güzel bir yal yaptım. Yani harbi yal ama. Yalın kralı. Şöyle güzel de mini de bir küreğimiz var. Onunla da iyi bir ezdim. Yani içinde her şey var. Kurabiye var, simit var. Güzel susamlı ekmek var. Tahıl desem var. Protein, probiyotik. Yani yok yok bu yalın içinde. Tabii bütün köpekleri değil de ağırlıklı işte yavrulara, hamile köpeklere falan verebilirim. Yalımızı karıştıralım. Ne ararsan var mübarek. Bizimkilere afiyet olsun. Mihriban afiyet olsun kızım. Evet Çakıltaşı, sana da afiyet olsun bakalım. Evet Kurtçu Doğan, sana da afiyet olsun oğlum. Çıkma çıkma oğlum.
Evet arkadaşlar. Kurtçudan dur bakayım. Dur bakayım Kurtçu Doğan. Dinozor familyasından. Kurtçu Doğan. Kurtçu Doğan çok beğenmiş olsa gerek. Çok dolu dolu verdim. Silmiş süpürmüş. Bir saniye. Şu ışığı kapatayım. Öbür türlü açayım. Telefonun gölgesi düşmesin. Çok beğenmiş olsa gerek. Bakın yandan köpeğin midesi şişmiş yani. Kendini doldurmuş. Çok mu beğendin Kurtçu Doğan? Sürekli yaparım sana ondan. Dur dur. Biraz gece vakti bizim Ceylan'ı da andırdı Kurtçu Doğan. Gerçi Ceylan da tabi Bozo, yine Bozo'nun babasıyla mı? Babasıyla baba bir kardeş miydi? Yine gerçi Ceylan da Samson torunu. Bahçede gece böyle. İyi, Kurtçu Doğan'ın tıka basa yemesine sevindim. Yarına kadar bunları öğütür. Yarından sonra yine tekrar.